Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 24 Nisan günü UEFA Avrupa Ligi yarı finalinde Sevilla Valencia'yı ağırlayacak evinde. Sevilla Lig'de çok iyi bir performansı var son dönemde. 5. sıradalar ve Bilbao'yu yakalarlarsa eğer üstlerindeki 3 puanlık bir fark var onlarla aralarında ki hafta sonu da onlarla oynuyorlar. Şampiyonlar Ligi'ne gitme için çok önemli bir adım atmış olacaklar. Onların ligdeki performansı bu yöndeydi. Valencia ise Avrupa yarışına katılmayı çoktan kaybetti. Onların tek şansı, Valencia'nın tek şansı UEFA Kupası'nı kazanmak. O yüzden açıkçası bakınca hani tabii ki UEFA Kupası yarı finali ama Sevilla için hafta sonraki hani Bilbao'yu yenip Bilbao'yu altlarına alıp önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ne katılmak daha büyük bir hedef olabilir. Oyuncuların kafasında hangisinin olacağı, bu maça ne kadar konsantre olacakları ya da öbür maçı ne kadar düşünecekleri, tabii ki bunlar soru işaretleri. Ama bu maça tabii ki iki takım da çok fazla konsantre olacak ama daha çok ihtiyacı olan Valencia gibi duruyor ve o yüzden bu maçta bence kendileri için bir avantajlı skorla dönecekler gibi geliyor. O yüzden handikaplı 0 önereceğim ben. Bence Sevilla yine de çok iyi bir performansı var, kazanacaktır. Ama kazanırsa da tek farklı kazanacaktır Valencia karşısında. Bu maçta o yüzden benim önereceğim bahis handikaplı 0.